İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat. Güneydoğu'da oyunlar bozar, Güneydoğu'da oyunlar bozar. Şehir şehir sokak sokak destanlar yazar. Şehir şehir sokak sokak destanlar yazar. Kahpe pusuları aşıp aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat. Aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat.